Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Recep İvedik oynayacağız. Ee, okuldan bir arkadaşım çok istemişti. Hmm, ben de onu kırmadım, çektim. İşte hmm,
Bunun uzun hikayesi de var.
çok iyi ya yalnız. Bu, ha, bu arada Kopernik Pizza diye bir şey var. Ha, bu abimize teslim edeceğiz.
Ha.
Captur.
Hep duy. Ha.
Ee. Ha, buna teslim etmiştik. Bu arada Xbox kolundan oynuyorum. Ama küçük motosiklet. Dur bir bineyim ben buna. <laughs>
Star.
O şu kırmızı şeytanlardan bir tane. Aa. Ne oldu öyle? Bu arada arkadaşlar kırmızı şeytan değildi o.
Ekran.
Araç spamla.
Hı hı. Kırmızı.
Evet dedim. Galeriye gidilsin mi dedi. Önce galeriden bu aracı almalısın diyor. Yine araç spamla. Motor. Karavan de, desem. Satın almam gerekiyormuş. İşten çıksam mı diyorum.
Bence.
Bu abimize ben şimdi teslimi yaptım. Videomuz altı dakika olsun arkadaşlar. O dur, burada rampa var. Rampayı tırmansam. Bertu sesini kıs.
Kısılı.
Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey göstermem lazım. Bakın şimdi. <laughs>
Yes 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 yes.
Deep şibidi deep şibidi double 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 yes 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 yes.
Love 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 love.
Bir daha yapalım. Biraz sesini açtım. Güzel. Bak şimdi daha iyi oldu. Oo. Bakın şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim. İşten çıkarsam normal ve
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü, kusura bakma.
Aldım.
Bakma zaten senin.
<laughs> Yok böyle bir şey abi.
Ya ah. Ben kararımı değiştirdim. Roblox'un en iyi oyunlarından birisi bu. Dur bir daha gireyim, bir daha çıkayım. Çok eğlenceliymiş. Bu arada koşabiliyorum. Dur, nasıl koşacağım? Hayır hayır, ara spamlamayacağım. Hayır.
Biraz seni izleyelim.
Beni mi?
Hı hı.
Hayır. Bertu sesini kıssana. Telif yemeyelim.
Tamam.
Bir daha yapacağım. O ne güzeldi öyle. Ya adamlar animasyonlar bir animasyon bile eklemişler ya.
Çok çok iyi.
Öyle iyi ya. Bir dakika, araç spamla. Evet. Heh. Güzel, bakın burası galeri arkadaşlar. Galerinin içine girdiğimizde şu an dört yüz on bizim e, dolarımız var. Bu kırmızı şeytan, tamam mı arkadaşlar?
Yüz bin lira.
Bu e, buna şey istiyor. Bin, bin dolar falan istiyor herhalde. Bin dolar mı? Evet. <laughs> Bin dolar istiyor bu onun için. Bu beş bin dolar.
Öbürüm, öbür motor. Hep Recep'ler var.
Durun şu Kopernik pizzaya gidelim.
Hep
Koş. Bir dakika, burayı dokunmatik oynamam lazım. Koşarak gideceğim. Sonic, Sonic.
resmen soruyor.
Dur, şu Ziraat Bankası'nın oradaydı. Neyse <laughs> boş ver. Telif falan yeriz. Ha şurası.
Halde.
O hayır.
Recep çok hızlı gidiyor ya.
O, o Recep de hızlı. Dur. Nereden gidiyoruz?
Recep'in kendisi hızlı.
E, ha şuradan girdik. Bakın şimdi. İşe gir diye bir şey yazması lazım. Orada.
İstifa ettin ya, bir daha giremezsin.
Hayır. Ne? Şakasın.
Hayır hayır, oradan bir tane alman lazım.
Oraya dokunman lazım.
Öyle olsun. Şurada da orada bir şey çıkıyordu. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu yapmak için e, bir çıkıp yeniden geleceğim. Gö- e, görüşürüz. Evet arkadaşlar, işe girdim. Gördüğünüz üzere üzere <laughs> e işte biraz uğraştırdı. Şu abimize bir teslim yapalım. Koş koş koş. Hadi son iki vedi. Son iki vedik diyor.
Recep İvedik.
Bence adı son iki vedik.
Bence Recep İvedik.
Ha. Ya şişkut. Pizza ye ye şişko olmuşsun.
Hı.
Red Bull iki. <laughs> O beş yüz beş. O ha pizzayı pizzayı teslim ettiğimizde tabii şey oluyor.
Bir daha almam lazım.
Biraz oynayalım da işten çıkarız.
Biraz para çek daha iyi.
Para çekemem.
Neden?
Neden mi?
Hı hı.
Bir de neden diye soruyor musun?
Hı hı. Yani biraz çek de. Oo.
Dur, galerinin oraya gitmem lazım.
Artı artı yüz vardı. Şimdi
Ha, şurada bir yerlerde olmalı. Burası Starbucks. Şurada bir yerdeydi. Ha, tamam.
Starbucks, Starbucks kafenin oradaydı.
Paramı az, azıcık yükselteyim de. Bu arada arkadaşlar bunun ikincisi de gelebilir.
Evet. Recep İvedik sekiz mi?
Hayır.
Bu yedi herhalde.
Bertu, bu Recep İvedik. O neydi? <laughs>
Hani ben ya.
E pizza nasıl alacağım? He, buradan mı alıyoruz? Çok iyi. <laughs>
Şu an istifa et.
Şuna vereyim. Oo, param param oldu ya. Cebimde bir...
Şu an istifa etme, istifa ediyorsun galiba.
Evet bakalım. Pizzayı teslim ettim. Oo. Para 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 para.
Para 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 haram haram haram.
Sus.
Bir daha pizza alalım şuradan. Eğlenceliymiş. Ben buna bayağı para kazanırım. Oyunda para kazanırım.
Yani.
Motorla uğraşamam arkadaşlar. Şu an dokunmatik oynuyorum. Ya Xbox kolu her oyuna uyumlu olmadığı için şimdi.
Hı hı.
Şurada
Vay be, ilk defa duyuyorum. Olsa yerim.
o ne ya?
Birisi işte.
Ne olur bu oyunda mikrofon... Ha, bakın alacağın ücret sarı oku takip et. otuz e, dolar mı? otuz dolar. Gece neyse. Yenisini almaya gitmem lazım. Evet. Da son pizzamız olsun artık.
Aman.
Hemen aman. on dolar mı? Yok artık ya.
Konuşma lan.
<laughs> Sen yaptın değil mi?
Hı hı. Üst on beş şans.
Evet. Plaza almış. Ya aha dur.
Yanlış yere girdin.
Pizzayı teslim et. Tamam. Şimdi işten çıkacağız arkadaşlar.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al elimden işte kusura bakma.
Aldım.
Bakma zaten sen.
Hı. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, bir videonun bir
Kakeder. Bu ne abi kakeder? Bu ne abi kakeder? Bu ne abi kak? Bu ne abi kakeder?
bir
Bu ne abi kakeder? Bu ne abi kakeder?
sus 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 <laughs> ya sus.
Bu ne abi?
Bu beni takip ediyor.
Bu ne abi kakeder? Bu ne abi kakeder?
Sus ya. Of.
O senin adamın ya.
Yandık.
Recep İvedik'lerde hep var ya o adam.
Gitti mi?
Geliyor.
Nurullah.
Nurullah mıydı?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ben
Görüşürüz.